Sizde bir pancar bir yoğurt mu? Yo- Pancarı içine de mi koyursunuz?
Yorum kısmı yok.
<laughs> Bence de olmasın.
Nasıl?
Oh, yap çocuğum. Allah.
Bunu yetiştiren siz değil misiniz?
Niye? Ne olmuş anasına ki? Aa bak böyle yenir. İyi çocuğum. Çok güzel.
Gesundheit.
Hı. Hı. Oh. Daldır elinden anasını.
Ne diyorlar burada? Et balık kelle.
Oh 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 oh. Oy kurban olan vay anam vay. Senin anan da mı bu böyleydi acaba bilemeyeceğim ama böyle miydin kız?